E niye ölmemeli öyleyse? Yaşamak mutlu bir devinimse. Ölüsünü bekliyor Ruhi Bey. Bir yanda Ruhi Bey, bir yanda ölü. Ve görmemek ister gibi ölüye oturmuş bir iskemleye. Ben ki bir ölüyü beklemekle geçirdim geceyi. Bir ölüyü ve ölünün bütün inceliklerini. Aldılar getirdiler beni sayrılar evine bir sabah. Asansörle yukarı çıkarttılar. Tertemiz bir yatağa yatırdılar. Ben böyle istedim, böyle oldu. Oda numaram 283'tü aklımda doğru kaldıysa. Pencereden tepeler görünüyordu. Bulutlar ve bir takım kuşlarla devinen tepeler. Yakınımdan geçiyordu bazı kuşlar da. Beyaz bir saat asılıydı duvarda. Duvarın her yerinden bembeyaz saatler asılıydı. Ve her şey o kadar beyazdı ki ayrıntılar yılların eklem yerlerini gösteriyordu sanki. Ve bütün eklem yerlerinde koskocaman bir ölü. Ruhi Bey'in ölüsü. Hepsi de, hepsi de ur gibi beni sarmıştı, ur gibi Ruhi Bey'i. O gün sigara içtim akşama kadar. İkinci gün aldılar sigaramı. Saatler biraz sarardı. Sarardı bütün ayrıntılar ve 38'in altına düşmedi ateşim. Yataktan kalkamadım, o gece uyuyamadım sabaha kadar. Koridorlarda ayak sesleri, bağırışmalar, kapı gıcırtıları ve acayip sesler. Bilmem, böylece kaça çıktı beklediğim ölüler. Üçüncü gün kan şişeleri, tüpler, serumlar, doktorlar, hasta bakıcılar, aralıksız girip çıkmalar, gidip gelmeler, tepelerden pencereye akan kuşlar, pencereye sıvanan kuşlar. Ve benim mutluluğumun altında kararıp gitti bütün ayrıntılar. Bir daha görünmedi ve artık hiç görünmeyen şişeler, tüpler, serumlar. O gün ilk kez ölüsünü gördü Ruhi Bey. Soğumuş gövdesini gördü. Donuk gözlerini, durmuş kalbini. Gördü neye benzerse bir ölü.
Ben Ruhi Bey. Nasılım? Mutlusunuz Ruhi Bey. Yarın gazetelerde çıkacak ilanlarım. Ruhi Bey öldü. Bu ölüm töreninde mutlaka bulunacağım. Bir kez daha görmek için ölümü. Çelenkler yığılacak avluya ki benim sayısız ölülerime yaldızlı yapraklarını kıpırdatarak bakacaklar. Sevgiyle. Ve babam. Elinde gümüş kırbacıyla bir başına bir ölü. Annem bir limon görüntüsünün önünde giymiş ölümlüğünü. Ölüler halinde duracak onlar da. Dışımdaki ölüler, içimdeki ölüler. Bir alaşım halinde donuk güneşin altında ve benim mutluluğumun altında akıp gidecek bütün kötülükler. Ölümün armaları gibi. Akıp gidecekler en sonunda. Niye ölmemeli öyleyse? Yaşamak mutlu bir devinimse? Koro. Çelenklerimizle geldik, yoktunuz. Ara sokaklarda, pasajlarda aradık, yoktunuz. Meyhanelere baktık, otellere sorduk, yoktunuz. Neredesiniz Ruhi Bey? Ruhi Bey. O kadar bekledim ki. Geliyorum. Ölümümü bekledim, geliyorum. Bir ölüyü ve ölünün bütün inceliklerini bekledim, geliyorum. Ben Ruhi Bey. Mutlu olan Ruhi Bey. Ölümü gömdüm. Geliyorum. Bir sonbahar günüydü, geliyorum. Güneşler buz gibiydi, geliyorum. Ve bütün kötülükler ölümün armaları gibiydi. Size anlatırım, geliyorum. Hepsini, hepsini gömdüm, geliyorum. Havuzun kırık taşlarını siz bilmezsiniz. Limonlu ve kırmızı konağı. Siz bilmezsiniz. Aynalarda kendini seven Ruhi Bey'i. Siz bilmezsiniz. Ve bildiğiniz Ruhi Bey'i. Ya da pek bilmediğiniz gömdüm ben, geliyorum. Koro. İyi biliriz sizi biz. İyi biliriz. Neredesiniz Ruhi Bey? Ruhi Bey. Gömdüm hepsini, geliyorum. Bütün ölülerimi gömdüm. Geliyorum. Koro. Peki ya sonuç Ruhi Bey? Ya sonuç? Biz sizi tanımaz mıyız? Siz ne yaparsınız bundan sonra? Biz ne yaparız? Bir bütünün parçalarıyız. Bir bütünün parçalarıyız. Ruhi Bey. Sonuç mu dediniz? Ne dediniz, ne dediniz? Sonuç hiç gömülür mü? Geliyorum. Ben yalnız ölülerimi gömdüm, geliyorum. Koro.
Doğrusu anlamıyoruz Ruhi Bey. Her insan biraz ölüdür. Biz gibi bütünün parçalarıyız, biliriz. Her insan biraz ölüdür. Ruhi Bey. İnsan yaşıyorken özgürdür. Yaklaştım iyice, geliyorum. Koro. Her insan biraz ölüdür. Biz de biraz ölüyüz. Ruhi Bey. Ölüler ki bir gün gömülür. İçimizdeki ölüler, dışımızdaki ölüler. İnsan yaşıyorken özgürdür. İnsan yaşıyorken özgürdür.